Merhaba arkadaşlar, Plase TV YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Efe. Bu videomuzu sizlere Ya Tutarsa serimizin ikinci bölümü olacak olan pazar günkü bültene bakacağız. Maçları yorumlayacağız sizlere. Süper Ligimiz var, İtalya Ligimiz var, Premier Ligimiz var, Fransa Ligimiz var. Dünya Kupası arasından önceki son haftanın son günü diyebiliriz arkadaşlar. Dün de gerçekten çok çılgın, çok güzel maçlar oldu. Hem Süper Lig'de hem Premier Lig'de. Bugün de o potansiyelde olacak maçları sizlerle birlikte yorumlamak istiyorum. Maç önünde Ya Tutarsa serimizin de ikinci bölümü olacak bu. Bu serimize de bu şekilde devam etmek istiyorum. Hem cumartesi hem de pazar hem hatta cuma günü de çok güzel maçlar olursa da bu şekilde sizlere yorumlamak istiyorum. Ya Tutarsa serimizin de çok çok büyümesini istiyorum bu şekilde de. Süper Lig'le başlayalım isterseniz. Süper Lig'deki ilk maçımız Karagümrük Antep mücadelesi olacak arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Antep ilk başlarda çok çok iyi başlamıştı sezona. Erol Bulut yönetiminde iç sahada çok iyi giden bir Antep vardı. Ardından düşen bir Antep. Karagümrük'te ilk başlarda çok kötü giden, Pirlo ile yollar ayrılmalı mıya kadar giden bir süreçten sonra birazcık daha toparlanmış bir Pirlo, en azından ilk 11'i şu anda birazcık daha net oturmaya başladı Pirlo'nun. Bu Dünya Kupası arasında da ben Karagümrük'ün daha çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü kadroda bazı kaliteli hem yetenekli genç oyuncular var hem de kaliteli oyuncular var. Maça gelecek olursak da ben bu maçla alakalı çok fazla gelgit olacağını düşünüyorum. Ama bir şekilde hani bir skor vermem gerekirse de ben bu maçın 1-1 veya 2-2 berabere biteceğini düşünüyorum. Diğer maçımıza geçelim. Diğer maçımızda Kayserispor Konyaspor. İki çok iyi takım bana göre, iki çok iyi teknik direktör takımı da diyebiliriz. Çünkü hem Kayserispor'da Çağdaş Atan'ın hem de Konyaspor'da İlhan Palut'un oynattığı oyunlar, özellikle Kayserispor'un maddi anlamda da bazı sorunları var. Yani transfer yasakları vardı sonuçta ve hiçbir oyuncu kadrolarına ekleyemediler. Geçen yılki kadro neyse şu anda da o oynuyor ve Çağdaş Atan da bu kadroya geldi ve bence de çok çok iyi işler yapıyor. İlhan Palut da zaten son 2 yıldır çok çok iyi işler yapıyordu. Bu sezonda sadece Avrupa'daki elenmesi gerçekten beni çok üzdü. Yani Vaduz'a elenmesi bence kabul edilemez bir durum. Hala oradayım yani. O şekilde İlhan Palut'u eleştirmemiz gerektiğini düşünüyorum o maçla alakalı ama genel olarak sezon performansında da gerçekten çok çok iyi bir giden iki ekip olduğunu söyleyebiliriz. Maçın Kayseri'de olduğunu söyleyeyim ve ben bu maçla alakalı da Kayserispor'un bu maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Skor tahmini yapacak olursam da çok gol olacağını düşünmediğim için 1-0 biteceğini düşünüyorum. Süper Lig'deki 3. maçımız olan İstanbulspor Hatayspor mücadelesine geçelim. İstanbulspor Hatayspor aslında iki kötü başlayan ekip, şu anda da hatta küme düşme Küme düşmeye çok yakın ekipler olduğunu söyleyebiliriz puan olarak. Ancak Volkan Demirel Hatayspor'a geldikten sonra hem oyun olarak hem de ilk 11'i gerçekten iyi tuttuğunu düşünüyorum ben açıkçası. Bertuğ'u 11 oynatması hocanın bence çok büyük bir artıdır. Zeluis'i hazırlaması bence çok büyük bir artıdır. Volkan Demirel'in bu kısa sürede yaptığı işlerden birkaçı da bunlar. Ben bu maçın da Hatayspor'un kazanacağını düşünüyorum. Volkan Demirel'in bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum diyelim. Ve akşam maçı olan Beşiktaş Antalyaspor mücadelesine geçelim. Bildiğiniz üzere Şenol Güneş'in 3. maçı olacak bu. İlk maçında Ümraniyespor'u 5-2 yendi. İkinci maçında da Galatasaray'a 2-1 mağlup oldu. Üçüncü maçı da Antalyaspor'a karşı olacak. Antalyaspor'da ilk başlarda iyi başlayan, yine geçen yılı devam ettiren, ardından büyük bir düşüş yaşayan, şu anda da toparlama evriminde olan bir takım. Onlara da Dünya Kupası arası bence çok çok iyi gelecektir. Beşiktaş ise dediğim gibi Şenol Güneş'in daha 3. maçı daha iyi olacaktır. Çok daha hani gittikçe daha iyi olacak bir Beşiktaş olacağını düşünüyorum ben açıkçası. Bu maçta da ama zorlanacaklarını düşünüyorum. Çünkü Antalyaspor'un eğer ki kapanıp çıkma gibi bir taktiği olursa bu maçta Beşiktaş'a büyük zorluklar yaşatabilir. Çünkü Beşiktaş'ın bek sorunu da bence sürüyor. Yani defans anlamında bek sorunu. Çünkü Rozier ve Masuaku da defansı kötü olan iki tane bek ve Gaçalı, Gökdenizli iki tane kanat çıkarsa da, hatta önde de Haji Wright'ın da biliyorsunuz Amerika milli takımına kadar çağrılan bir oyuncu oldu artık. Buralara kadar gelirse, kapanıp çıkma olayına gelirse eğer ki Nuri Şahin, hatta önde pres oyunu da bence çok doğru olabilir. Önde presli kapanıp çıkmalı güzel bir oyun yakalayabilirse Nuri Şahin, ben bu maçta Beşiktaş'a büyük zorluk çıkartabileceğini düşünüyorum ve bu maçın ben berabere biteceğini de düşünüyorum diyelim. İtalya'ya geçelim. İtalya'daki ilk maçımızda Atalanta Inter olacak. İki takım da 27 puanda, İkisi de üst üste diyebiliriz. Birisi 5. diğeri 6. sırada. Bu maçta bence çok güzel bir maç olacak. Bu maçı izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzel bir taktik mücadelesi olacaktır diye düşünüyorum iki takım açısından da. Atalanta bu sezon bence gayet iyi oynuyor. Gayet iyi. Yani geçen yıl bu kadar iyi değildi ama bu yıl gerçekten iyiler. Inter'de geçen yıla göre bu yıl bir tık daha kötü olduğunu düşünüyorum. Lukaku'nun sakatlığı da buna belki şeydir ama geçen yıl Lukaku yokken çok iyi oynuyorlardı bence. Bu yılda birazcık oyunlarında düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Bu maçla alakalı da ben Atalanta'nın bu maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum diyelim. İkinci maçımıza geçelim. İkinci maçımızda Milan-Fiorentina arkadaşlar. Milan'da geçen sezonun biliyorsunuz şampiyonu oldu. Pioli yönetiminde Pioli gerçekten çok büyük işler başarıyor. Bu maçla alakalı da çok fazla sakat oyuncuları var.
Gerçekten hani birkaç oyuncusuna baktığım zaman Saelemaekers'i, Sanabria'sı, İbrahimovic'i, bu oyuncuları sakat ve bu oyuncuları hoca ilk 11'de daha çok kullanıyordu. Ama çok da büyük eksik olduklarını düşünmüyorum. Çünkü kadroları çok iyi bir rotasyona sahip. Çok çok fazla oyuncuları var ve baktığımız zaman Ante Rebic'i hiç hoca düşünmüyor ama bu maçın muhtemel 11'inde Ante Rebic var ki Ante Rebic de gerçekten Frankfurt'ta neler yaptığını biliyoruz. O kadar kaliteli bir kadroya sahip olduğunu düşünüyorum ben Milan'ın. Ben bu maçta da Fiorentina'yı yeneceklerini düşünüyorum. Çünkü Fiorentina eski Fiorentina, yani geçen yılki Fiorentina olduğunu düşünmüyorum. Özellikle Vlahovic gittikten sonra Arthur Cabral transferi de çok çok iyi yaramadığını da düşünüyorum diyelim. Son maçımız İtalya'da Juventus-Lazio maçı. Juventus-Lazio maçı çok çok iyi bir maç olacağını düşünüyorum. Ancak ben Sarri'nin, yani Lazio'nun bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Milan-Fiorentina maçını da ben Milan'ın kazanacağını düşünüyorum diyelim. İtalya'yı da bu şekilde kapatalım. Lazio'nun kazanacağını düşünüyorum. İtalya'da Juventus'un bu düşüşü devam edeceğini düşünüyorum diyelim. Premier Lig'e geçelim. Premier Lig'deki ilk maçımızda Brighton Aston Villa mücadelesi olacak. Biliyorsunuz Unai Emery geldikten sonra <clears throat> ilk maçında çok güzel bir maç oynadı. Çok doğru oynadı. Ardından bir düşüş oldu. Şu anda da ben Unai Emery'nin açıkçası Gerrard'dan iyi bir teknik direktör olduğunu düşünmüyorum şu ana kadar. Ama geçen yılki o Villarreal'deki oyunu gerçekten çok üst düzeydi. Ama Premier Lig'e doğru oyun mu? Onu tam olarak bilmiyorum. Gerrard'ın ben gidişinin de yanlış olduğunu düşünüyorum Aston Villa adına. Brighton'da da biliyorsunuzdur <clears throat> De Zerbi geldi ve De Zerbi'nin şu anda <clears throat> çok çok iyi oynattığını düşünmüyorum ama yine de Brighton'ın kaliteli bir kadrosu olduğunu düşünüyorum. Ben bu maçın da berabere biteceğini düşünüyorum. Fulham Manchester United maçımız var. Fulham'da oynanacak maç. Bu bence çok çok önemli. O yüzden de <clears throat> ben Manchester United'ın bu gitgelli takımının, yani bir yeniyor bir yeniliyor bu takımın da Fulham karşısında kazanabileceğini düşünmüyorum. Ben bu maçın da ya berabere biteceğini ya da Fulham'ın sürpriz bir galibiyet alacağını düşünüyorum diyelim. Son olarak da Fransa Ligi'nde bir maçımız var. PSG AJ maçı arkadaşlar. Biliyorsunuzdur PSG içeride ve hani 38 puanla namağlup gidiyor. Galtier yönetiminde gerçekten çok çok iyi gidiyorlar. Hani birebir ilişkiler o açısından futbolcuların belirli sorunları olmasına rağmen ve bunun basına çok net bir şekilde yansıdığını görmemize rağmen bu işi çok iyi götürüyor Galtier ve ben bu maçında PSG'nin en az 4-5 fark atacağını düşünüyorum. Tabii ki bunlar bundan önceki maçlara göre yorumladığım takımlar, ancak milli takım aralarında olduğu için bazı oyuncular kendini çok fazla Efor olarak yormak istemeyecek olabilir. Farklı sonuçlar olabilir. Dün de gördük bunu yani. Manchester City bile evinde kaybetti. Hani böyle bir şeydeyiz şu anda. Dünya Kupası arasının eksi yönleri de bunlar olacağını düşünüyorum. O yüzden çok sürpriz maçlarda görebiliriz diyelim. Videomuzun sonuna gelelim. Siz de eğer ki skor tahminlerinizi yapmak isterseniz yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.